İnsanlar mahşerde birbirini tanıyacak mı? Evet, tanıyacağız. Bunu geçenlerde bir sohbetimde yine söyledim. Mesela kardeşlerim, herkes on sekiz yaşında olacak. Gelin de on sekiz yaşında, kaynana da on sekiz yaşında. Kaynanaların havasından geçilmez. İkisi de on sekiz yaşında. Cennette öyle. Bayanlar on sekiz on dokuz yaşında. Hepsi ama. Annesi, kızı, torunu hepsi. Kimse kimseye evi süpür kızım diye bağıramayacak. Evde bir sürü huri meleği var, hizmet etsin. Tabii kardeşlerim, erkekler de otuz üç yaşında. Baban da, ana, deden de, ne, amcan da, torunun da otuz üç yaşında. İşte onun için sordular, nasıl tanıyacaklar bunlar birbirlerini? Öyle ya. Nasıl? Bir de şimdi herkesin işte saçı siyah olan var, beyaz olan var, benim gibi saç olmayanlar var, değil mi? Boyu kısa olanlar var, uzun olan. Cennet, cennette böyle bir şey yok. Cennette şampuana mampuana para verme yok. Saç dökülme derdi yok yani. Değerli kardeşlerim, cennette birbirimizi nasıl bugün ürünlere kod veriyorlar ya, T C kimlik numarası tutuyor, tıt okuyor hemen. Bütün bilgilerin dökülüyor. Cennette siz birbirinizi Allah'ın size verdiği kod sistemiyle sen bileceksin ki ha bu benim iki bin yıl önceki babam. Kendi sülalenden olduğunu bileceksin. Sadece kendi ananı bilmeyeceksin. Şimdi soy ağacı çıktı. Üç göbekte dört tane dedesini biliyor. Soyumu buldum diyorlar. Dört tane dede buldum. bin beş yüz yıl önce deden kimdi? Var mı? Yok. Ben diyor tam yüzde doksan beş Türkümüşüm diyor. Nereden biliyorsun? E, dört tane dedemi buldum diyor. Peki altı deden öncesi ya Türkiye'de kalmış Ermeni bir kızla evlendiyse? Olur mu? Tabii olur. Hepimizin soyumuzda olabilir. Ermeni de olabilir, Rum da olabilir. Anamız, nenemiz, babamız, dedemiz bin yıl önce ben ne bileyim kimdi? Ama ben şu anda kendim işte Tokatlıyım, Türk'üm. Biz böyle tanıyoruz. Sen Kürtsün, öbürü işte Laz, öbürü Çerkez. Ama kimsenin öyle kanı safkan bilmem Adem'den beri geldiği gibi yok. En garanti soy ağacı baban Adem, annen Havva. En garantisi bu. Birbirimizi tanıyacağız ahirette. Cennetlikler cehennemliklerle konuşacaklar. Değerli kardeşlerim, yine mesela
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.